Böyle iyi gibi. En azından rüzgar gelmiyor. Ama kafamın arkasında bir şey var. Bu ne? Taş mı? Allah Allah. Bu da neyin nesi böyle? Güzel bir şeye benziyor. İçmeliyim bunu. İşte şansım dönüyor. Bedava yemek buldum. Hmm, soğuk soğuk ne güzel gider şimdi bu. İçmenin tam sırası. He, ne oluyor bana? Kendimi garip hissediyorum. Bir şeyler oluyor bana. Aa, bu da ne? Bu da ne böyle? Ne oldu bana? Kocaman oldum. Her şey çok küçük kaldı. Bu, bu, bu nasıl olabilir? Bir şey içtim ve sonra kocaman oldum. Adeta dev oldum. Ne içtim ki ben? Ne içtiğimi de bilmiyorum. İksir falan mıydı yoksa? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Eski halime dönmek istiyorum bir an önce. Keşke içmeseydim onu. Gidip bana yardımcı olacak birilerini bulmam lazım.
Oh, yemeğimi de yedim. Şimdi gidip iş adamıyla buluşma vakti. İksiri alıp ona vereceğim. Sonra da zengin olacağım. Kaçıp gideceğim buralardan. Ben artık zengin bir adamım. <laughs> Şimdi onu arayayım ve nereye geleceğini söyleyeyim. Neredeydi onun numarası, neredeydi? Heh, buldum. İşte çalıyor.
Efendim?
Me- me- Merhaba, ben profesör. Konuşmuştuk ya hani.
Evet hatırlıyorum. Buyur.
Eğer müsaitseniz mezarlıkta buluşalım.
Niyeymiş?
Niye olacak tabi. İksir istemiyor muydunuz? Yanınızda yüz milyon dolar getirmeyi unutmayın.
Ha anladım. Tamam. Yarım saat sonra orada buluşalım.
İşte bu. Hayallerim gerçek oluyor. Zamanında orada olsam iyi olacak. Bekle beni zenginlik. Ben geliyorum. Ee kanka, yemeğimizi yedik. Şimdi ne yapalım?
Yemek gerçekten çok iyi geldi. Çok da fena şişti karnım. Birazcık yürüyüş falan mı yapsak? Yediklerimizi eritiriz hem.
Çok iyi fikir. Hadi gel çıkalım buradan. Yediklerimizi eritelim.
Bu devlik iksiri benim için gerçekten çok önemli. O iksiri kendi korunmama içireceğim ve kimse benim yanıma yaklaşamayacak. En güçlü koruma benimki olacak. Zenginliğimi korumak için kendi özel korunmamı güçlendirmeliyim. Ve eğer profesör gerçekten söylediği gibi bu iksiri bulduysa ne pahasına olursa olsun alacağım onu. yüz milyon dolar istiyormuş. Benim için bu gerçekten çok ucuz. Gidip parayı ayarlasam iyi olur. Gelin bakalım benim güzel paracıklarım. İşte tüm para burada. Şimdi tek yapmam gereken profesörle buluşmak. Mezarlıkta buluşacağız demişti. Şimdi çıksam anca yetişirim. Dev korumalarım olduktan sonra kimse bana kafa tutamayacak. Umarım her şey profesörün dediği gibidir. Beni kandırmaya çalışırsa işi biter. İşte gidiyoruz. Umarım beni çok bekletmezsin profesör.
Of ya, ne yapacağım ben? Şuna bak. Park kadarım, kocamanım. Beni gören herkes benden kaçıyor. Beni canavar zannediyorlar. Ben kötü biri değilim aslında. Yani eskiden kötü biriydim ama şu an iyi biriyim. Gerçekten bana yardımcı olabilecek kimse yok mu? Nasıl eski halime döneceğim ben? O iksiri kim koymuştu ki oraya? Onu var ya bir bulursam. Merhaba arkadaşlar. Eski halime dönmek için desteğinize ihtiyacım var. Videoya like atıp kanala abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Ben kötü biri değilim. Gerçekten eskide kaldı o günler. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Hadi şimdi videoya devam edelim.
Ee kanka anlat bakalım. Hayat nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntı?
Ne olsun be kanka, biliyorsun zaten ne varsa ne yoksa.
Aa kanka şuna bak. Parkın ortasına kocaman heykel koymuşlar.
Hayırdır ya, nereden çıktı bu heykel? Yapılırken de hiç görmedim. Her gün geçerim buradan. Bir yanda nasıl yaptılarsa biz yemek yerken yapmış olmalılar.
Belediye çalışıyor be. Şuna bak. Hemencecik yapıvermişler. Demek ki neymiş? İsteyince yapabiliyorlarmış.
Merhaba, lütfen bana yardım edin.
Vay be, şuna bak. Heykel hem yürüyebiliyor hem de konuşabiliyor. Bu çok ilginç. Adamlar yapmış be.
Bu da ne böyle? Oh!
<laughs> Kanka çok şaşırdın değil mi? İlk defa yürüyen heykel görüyorum. Üstelik konuşuyor. Bir dakika ya, heykeller yürümez ki. Konuşamazlar da. Heh, bana bir şey oluyor galiba. Ah.
Durun, bayılmayın, bana yardım etmeniz lazım. Bu ne ya, beni gören herkes ya bayılıyor ya da kaçıyor. Bana kim yardım edecek?
Bir dakika ya, nasıl yani şimdi? Sesesi sen gerçek misin? Heykel değil misin sen? Seni belediye yapmadı mı?
Hayır, ne heykeli, ne saçmalıyorsunuz siz? Belediye falan yapmadı beni. Annemle babam yaptı.
Senin annenle baban dinozor mu?
Bakın her şeyi anlatıyorum size. Çok saçma ama inanın bana. Ben Jenna. Bir zamanlar bu şehirdeki herkese hacklemiştim. Sonra beni hapse attılar.
Doğru ya, sen Jenna'sın. Ben de diyorum bir yerlerden tanıyorum ben bu kızı. Haberlerde görmüştüm seni. Herkesi dolandırmışsın.
Bakın yaptıklarım için gerçekten çok pişmanım ama şu an konumuz bu değil. Dışarısı çok soğuktu ve ben birazcık dinlenmek için kendime bir yer seçmeye karar verdim. Mezarlıktan başka gidebileceğim bir yer yoktu. Üstelik karnım da çok açtı. Bir tane kazılmış mezarlık gördüm. İçi boştu. Oraya girdim. Sonra bir de ne göreyim? İçeride bir tane şişe var. Tabii karnım çok aç olduğu için ne olduğunu önemsemeden içtim onu. Sonra da işte böyle oldum. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Adeta dev oldum. Lütfen yardım edin. Eski halime çevirin beni.
Bence Jenna'nın konuşan bir heykel olması bu anlattığı hikayeden daha mantıklı.
Bence de. Kim yolda bulduğu şeyi içti diye dev olur ki? Çok saçma.
Oldum işte oldum. Size gerçekleri söylüyorum. Lütfen yardım edin bana. Herkes benden kaçıyor. Yardım edecek kimseyi bulamadım.
İyi, iyi de biz sana nasıl yardım edeceğiz ki?
Aslında bir fikrim var. Eğer ki o iksiri mezarlığa bırakan kişiyi bulursak belki küçültme iksiri de ondadır. Ondan bize vermesini isteriz ve eski halime çevirir beni. İşte bu kadar.
Aslında mantıklı ama iksiri oraya kim koydu nereden bileceğiz ki? Hangi deli böyle bir şey yapar?
İyi işte onu bulmak da bizim görevimiz. Yapalım bu işi dostum.
Gerçekten bana yardımcı olacak mısınız?
Bilmiyorum Mavi, emin misin? Başımıza bela almayalım sonra.
Sen sakin ol. En fazla ne olabilir ki? İşte şimdi iksirleri koyduğum yerden alma zamanı. Onu tam olarak buradaki mezarlığın içine koymuştum. Heh, o da ne? İyi, iksir yok, iksir yok. Nereye gitmiş olabilir ki? Hayır, buralarda bir yerde olmalı. Bulacağım onu. Neredesin? Neredesin? Buraya koymuştum seni. Nereye gittin? Adama ne diyeceğim ben? Yarım saat sonra mezarlıkta buluşalım. Parayı getir dedim. Mahvedecek beni.
İşte mezarlığa geldim. Profesörü göremiyorum ama. Nerede bu adam? Bana burada buluşacağımızı söylemişti. Gelmemiş mi hala? Allah Allah. Etrafta gözükmüyor. Nerede bu adam? Acelem var benim.
Olamaz. Adam gelmiş.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Dalga mı geçiyor benimle bu?
Sakın sesini çıkarma profesör. Eğer burada olduğunu belli edersen iksiri soracak sana. İksiri yok diyemem. En iyisi sessiz kalayım.
Şunu bir arasam iyi olacak. Bekle bekle gelmiyor. Böyle olmaz.
Olamaz. Beni arayacağını söylüyor. Beni ararsa yerim belli olur. Telefonum çalar. Hemen telefonumu sessize almalıyım. Hadi profesör çabuk ol. Senin aramasına izin verme. Yoksa işin bitti demektir.
İşte çalıyor. Açsın bakalım neredeymiş. Hesabını soracağım ona gelince. Hadi be adam açsana şu telefonu. Seni mi bekleyeceğim ben?
Başıma çok büyük bela aldım, çok büyük.
Bunun açacağı yok. Sanırım benimle dalga geçti. İksir falan da yok ortada. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Ama ben ona yapacağımı bilirim. Onu hele bir yerde göreyim. Yapacağımı gerçekten çok iyi biliyorum. Bacaklarını kıracağım onun. Şimdi eve geri dönsem iyi olur. Yeterince boş boş uğraştım zaten burada. Bittin sen profesör, bittin. Sakın karşıma çıkma.
Ah, acaba gitti mi? Çıksam mı? Etraf sessiz gözüküyor. Çıksam iyi olacak. Gitmiş değil mi? Gittiğinden emin olmalıyım. Beni yakalarsa ne yapacağını söyledi. Bacaklarımı kıracakmış. İyi ama anlamıyorum ki. Nereye gitti bu iksir? Onu tam olarak buraya koymuştum. Nereye gitmiş olabilir? Yo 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 yoksa çalınmış olabilir mi? Evet, kesinlikle çalınmış olmalı. Başka mantıklı açıklaması yok. Mezarın her yerine baktım. Yok, gitmiş işte. O iksiri çalan her kimse, iksiri içmeden onu bulmam lazım. Bulup iksirimi geri almalıyım. Koş profesör koş. İksiri geri bul. Tamam öyleyse Jenna. Hadi gel, burada durmayalım. Bizim eve gidelim. Orada plan yapalım.
Evet lütfen bir an önce buradan gidelim. Benim de birazcık dinlenmeye ihtiyacım vardı zaten. Çok iyi olur.
Hadi öyleyse gel bu taraftan. Beni takip edin. İksirimi kim çaldıysa onu bir an önce bulmam gerekiyor. Hadi ama etrafta kimse yok mu? Sorabileceğim kimse yok mu? Başım büyük belada. Her an o adam beni yakalayabilir. Ortalıkta gezmem çok mantıklı değil. Ne yapacağım ben? Acaba pılımı pırtımı toplayıp buradan kaçsam mı? Yo yo hayır profesör, kendine gel. İksirini bulmadan hiçbir yere gidemezsin. Çok uzun yıllarını aldı o iksiri hazırlamak. Bu kadar çabuk pes edemem. Aramaya devam etmeliyim.
Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Roblox ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brookhaven şehrinden çok değişik haberler var. Şehirde dolaşan bir dev olduğu iddia ediliyor. Gerçekten çok büyükmüş. Ve kameramanlarımız o deve ait görüntüler kaydetmeyi başardı tabii ki de. Evet, şu anda görüntüleri izliyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir kız bu. Bu nasıl mümkün oldu hiç bilmiyoruz. Ama gerçekten eminim ki siz de şu ana kadar hiç böyle bir şey görmemiştiniz. Bir saat önce şehir merkezinde görülen bu dev şu an nerede kimse bilmiyor. Bir anda gözden kayboldu. Bu devi gören insanlar şaşkınlıklarını gizleyemediklerini ifade ettiler. Eğer siz de bu devle karşılaşırsanız düşünmeden kaçın. Çünkü ne yapacağı hiç belli olmaz. Sizi tek lokmada yiyebilir.
Evet Jenna, işte burası benim evim. Evime hoş geldin.
Vay canına, gerçekten çok güzel bir evin varmış. Hapse girmeden önce benim de bir evim vardı ama artık yok. Her şeyimi kaybettim.
Bunları boş ver. Sen yeni bir sayfa açmak istiyorsun. Biz de bu konuda sana yardımcı olacağız. Umarım başımız belaya girmez. Veyahut da bu yüzden biz de evimizi kaybetmeyiz.
Hadi ama dostum birazcık daha düşünceli ol. Ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Böyle konuşma. Kendini kötü hissedebilir.
Bak arkadaşının endişesini gerçekten anlıyorum. Benim yüzümden size bir şey olsun istemem. Bunun için elimden geleni yapacağım.
Ee, neyse bunları boş verelim. Şey yapalım şey. Ee, televizyon izleyelim mi?
Çok iyi olur. Ben yerimi kaptım bile.
Bakalım haberlerde ne varmış.
Bugün Brookhaven şehrinden çok değişik haberler var. Şehirde dolaşan bir dev olduğu iddia ediliyor. Gerçekten çok büyükmüş. Ve kameramanlarımız o deve ait görüntüler kaydetmeyi başardı tabii ki de.
Aa, sanırım ufak bir sorunumuz var. Çoktan haberlere çıkmışsın bile. Bu hiç iyi olmadı.
Evet, şu anda görüntüleri izliyoruz.
İnsanları beni görünce kaçmalarını söylüyor.
Gördüğünüz gibi kocaman bir kız bu. Bu nasıl mümkün oldu hiç bilmiyoruz.
Hayır, ben onlara zarar vermem. Ben kötü biri değilim.
Bu haberciler bazen gerçekten çok saçma haberler yapabiliyor.
Şu an gerçekten başım belada galiba. Hayır ya.
Tamam sıkma canını. Hem belki bu haber işimize yarayabilir.
Nasıl işimize yarayacak ki? Tek yaptıkları insanların benden nefret etmelerini sağlamak.
Sonuç olarak bu haber herkesin televizyonunda gözüküyor. Yani belki ilacın sahibi de bunu görür ve bize yardımcı olmak için küçültme iksiri getirir ha.
Evet haklısın.
Bu şekilde iksirin sahibi beni bulabilir. Çok doğru.
O iksiri yapan her kimse umarım o da bizim gibi şu an haberleri izliyordur.
Sanırım şu an beklemekten başka yapabilecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Sabahtan beri şehrin her yerini dolaştım. Gördüğüm herkese sordum. Kimsenin iksirden haberi yok. Daha fazla ortalıkta dolaşamam. O adam beni görürse mahveder. Artık eve gitsem iyi olacak. Sadece birazcık rahatlamak istiyorum. Televizyon izleyebilirim. Bakalım bugün şehirde ne olmuş?
Bugün Brookhaven şehrinden çok değişik haberler var. Şehirde dolaşan bir dev olduğu iddia ediliyor. Gerçekten çok büyükmüş. Bir saat önce şehir merkezinde görülen bu dev şu an nerede kim?
Olamaz. Bu da ne böyle? Haberlerde şehirde bir dev olduğunu söylüyorlar. O kız benim iksirimi içmiş olmalı. İşte iksirimi çalan kişiyi buldum. Aa, ama ufak bir sorun var. İksiri içmiş. Eğer o adam haberleri açarsa bunu görecek. Olamaz.
Demek iksiri başkasına sattın ha profesör.
Bugün Brookhaven şehrinden çok değişik haberler var.
Bana söz vermiştin ama.
Şehirde dolaşan bir dev olduğu iddia ediliyor.
Beni böyle ortada bırakmaya nasıl cüret edersin?
Gerçekten çok büyükmüş.
O kız her kimse benden daha çok para vermiş olmalı. Profesör de iksiri bana satmaktan vazgeçip ona satmıştır. Onu arayıp bunun hesabını soracağım. Aç şu telefonu, hadi aç.
Telefonum çalıyor. Lütfen düşündüğüm kişi aramasın. Oh hayır. Ben de bundan korkuyordum. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Açamam telefonu. Ne diyeceğim adama? Mahvoldum ben. Mahvoldum. Bir an önce gidip o kızı bulmalıyım. Belki, belki ondan bir D N A örneği alırsam iksiri tekrardan yapmam kolaylaşır. Durma profesör, durma. Git ve o kızı bul.